Şimdi tarihte biz mesela şey olarak Herodot'u en eski tarihçi biliriz. Değil.
Evet.
Herodot'tan önce Türkler tarih yazmışlar ve etraflı tarih yazmışlar. Herodot masalvari hislerine göre bir tarih yazmış.
Sayın Mirşan,
Bu böyle değil. Benim bütün söylediklerim teorik şeyler değil, akıldan atma şeyler değil. Ben yazıtlara dayanırım ve yazıtları okurum, yazıtlara göre konuşurum.
işte ben size bunları aklımıza geleni söyleyeyim ki siz rahat cevap verin.
Bu. Şimdi mesela söylediğim Herodot'tan önce diyorum. Bizim 3 tane tarihçimiz var Herodot'tan önce şey yapan.
Kimdi?
Önre Bına Başı diye bir tarihçimiz var. General. Bu Çanakkale Savaşı'nı yapmış adam Fenikelilere karşı. Şimdi bunları diyeceksin.
Kaç yılında bu? Herodot'tan kaç yıl önce?
Şimdi bunun şeysini
Şinesu yazıtı.
şimdi yok yaz değil, kaç sene önce diyor. Neyse 516 yılında milattan önce 516 bu Çanakkale'de harp etmiş adam.
Yani Herodot'tan,
Hocam 534.
Şeysini
yani yanlış anlaşılmasın. Bu bizim Çanakkale Savaşı değil.
530.
bizim Çanakkale'de harp etmiş adam, Fenike donanmasını yenmiş adam.
Hayır, Atatürk'ün Çanakkale Savaşı değil bu. Bu milattan önceki 516.
Milattan önce 500.
Evet.
Darius'la savaşmış adam bunlar. Darius'u biz yenmişiz. Herodot da yazıyor bir taraftan. Aynı şey bizimkiler de yazıyor. Şimdi bunlar da şunu şey defa başka türlü okun yazdılar. Değerlendirmeleri daima Türklerin aleyhine olmuş. Türklerde bir şey görmemişler. Bunlar vahşi bir kavimdir, böyle işleri yapamaz gibilerinden kendilerinde yakıştırdıkları bir usule göre ele alıp onları anlatmışlar. Şimdi ben gösterdim ki bugün Herodot Kyros seferini anlatıyorsa onun karşında Öngre Başı iki kitap yazmış Kyros seferi hakkında. İkisinde de o Kyros'un öldürülmesini Eçim Kağan öldürmüş, kafasını kesmiş. Şimdi şey diyor ki kafasını kesti, buldular bilmem ne gibi bir takım masallar söylüyor Herodot. Halbuki burada savaşın yapıldığı belli. Adam yani masal anlatmıyor. Bütün vakayı anlatıyor. Şimdi Kyros seferine gelince, Darius seferine, Darius bir seferine gelince, Darius 1'i ta Çanakkale'den o savaş yeri olan Ür-Apa'ya kadar takip eden bir generalimiz var. Yani masal anlatmıyor. Bütün vakayı anlatıyor. Şimdi Kyros seferine gelince, Darius seferine, Darius bir seferine gelince, Darius 1'i ta Çanakkale'den o savaş yeri olan Ür-Apa'ya kadar takip eden bir generalimiz var. Bütün vakalar hani İskit seferi diyorlar. İskit değil, bunlar Türk.
Yani Türkler ve başında yine Öngre Bına başı var. Bu Darius'un başına bela. Şimdi Öngre Bına başının tabi Darius'la harp etmiyor bu adam. Çünkü dış ülkelerden gelen istilacılara karşı Hakan harp etmek mecburiyetinde. O zaman bizim Hakan'ımız yok. Türk kanununa göre ancak 12 yıllık siklosun başlangıçta Hakan olabiliyorsunuz. Şimdi bunun için 2 yıl var. O 2 yılda o generalimiz bu adama oyalamış. Bir gelmiş hücum eder gibi yapmış, kaçmış gitmiş, bilmem ne yapmış. Sonunda götüre götüre bizim Hakan'ın mevzi aldığı yere kadar götürmüş. Bunları yazıyor. Yani Herodot'un yazdıklarının çok yerde aynısını yazıyor. Fakat hiçbir garp şimdiye kadar olan şeyler, alimleri bu şekilde bileni yok. Okusa da başka türlü okumuş, yorumlamış durumda. Şimdi ben bunu son zamanda da mecmualarda da yazdım.
Bir müsaade eder misiniz hocam?
Evet.
Şimdi hocam tabii bu konularda çok geniş bilgi sahibi. Fakat ben sorunuzu halk olarak daha iyi anladığımı zannediyorum.
Evet, buyurun size.
Halktan bir kişi olarak.
Bu konularda da siz hem hocanın kitapları üzerinde çalışmış bir insansınız.
Evet. Evet. Şimdi efendim, evet.
Buyurun.
Şimdi Önre Binabaşı hocanın bilgilerine göre doğumdan önce 530 ile 493 arasında yaşamış.
Yani milattan önce, siz ona doğumdan önce diyorsunuz.
Tabii milat zaten doğum demek olduğuna göre Türkçe konuşmak için doğum diyoruz. Şimdi burada iki tane yazıtı var.
Ya da eksi diyebilirsiniz.
Hayır, yani doğumdan önce, doğumdan sonra olarak hocanın hep bütün şeyleridir. Şimdi burada efendim bir tanesi 530-493 arasında yaşamış.
Doğumdan önce kaç dediniz?
Evet. İki tane de bunun yazıtı var. Bu yazıtlardan bir tanesi Tariyat yazıtı dediğimiz, işte buyurun. Belleten'de 1982'de yayınlanmıştır.
Tamam, siz de.
Eğer görürseniz burada, hayır, şimdi geçen haftaki programda da şey ettiğim için bu orijinal metinleri göstermek istiyorum. Yani şu gördükleriniz Tariyat yazıtının Orta Asya'daki bulunmuş olanlarıdır. Bunlar yayınlanmıştır. Hocanın bu yazıtlar, Tariyat yazıtı, işte Önre Binabaşı'nın iki tane kitap yazmıştır dediği hocanın bunlar.
Neyi gösteriyor bu yazıtta? Evet.
Önre Binabaşı da önde gelen komutan.
Önre Binabaşı, önde gelen Türk komutanı, Herodot'tan daha önceki tarihçi, öyle mi?
Evet, işte elinizde de belgesi var.
Bu
O belge aynı zamanda Belleten'de yayınlanmış. Şu anda
bir dakika, bunun altında diyor ki Taryat kitabesinin batı yüzü. Ne demek Taryat kitabesi?
evet,
Nerede bulundu bu?
Tariyat denilen bir yerde bulunuyor, Moğolistan'da.
Hangi? Moğolistan'da.
Moğolistan.
Ya ismi Tariyat.
Bunu bütün dünya bilim adamları kabul ediyor mu şu anda gördüğümüzü?
Kabul ediyor, okuyamıyorlar, yanlış okuyorlar. Okudukları da yanlış. Son defa bir Rus Glaşnikov diye biri yani tamamıyla böyle saçma olarak okuyup çıktı. Yani onları ben tenkit etmek istemiyorum. İsterdim ki o adamlar beni tenkit etsinler. Tenkit eden de çıkmıyor. Ben kitaplarımı yazıyorum, ediyorum. Yani şimdiye kadar hiçbir alanda bir tenkit yok.
Ciddiye mi almıyorlar, bilmiyorlar mı bunu?
Hayır, bilmiyorlar.
Tenkit etmek için konuyu bilmek gerekir.
Bilmek gerek. Şimdi bunları yalnız bilmek de değil. Mesela ben Etrüsk kitaplarını, yazılarını okudum.
Bu da ikincisi. İkinci kitap.
Evet. Bilmek gerekir.
Bilmek gerek. Şimdi bunları yalnız bilmek de değil. Mesela ben Etrüsk kitaplarını, yazılarını okudum.
Bu da ikincisi. İkinci kitap.
Evet. Buyurun.
Hiçbir tenkit yok. Ben Mısır hiyerogliflerini okudum. Hiçbir tenkit yok. Ne bileyim ben bu yazıtı okudum. Teriyat yazıtını. Hiçbir tenkit yok. Ama bir Rus yarı yamalak bir şey neşretse hemen bizim matbuata geçiyor işte. Size öyle. Hemencecik bu Rus'u işte okumuştur, okumuştur. Ne okumuştur? Saçma sapan sözler içeride. Hiçbir anlamı olmayan şeyler. Bunları ama biz büyük bir buluş, büyük bir şeymiş gibi takdim edip o. Ama Kazım Mirşan 30 sene evvel, bu Rus'tan 30 sene evvel bunları okumuş. O
Yani siz bunları 30 yıl önce okudunuz ama 30 yıldır bunları Türkiye'de bile kimse duymadı, öyle mi?
kimse duymadı. Duymadı değil, bütün okuyorlar fakat cevap veren yok.